Uçuk, deride içi sıvı dolu yara kabarcıkları şeklinde oluşan virütük bir enfeksiyondur. Ağız çevresi ve dudaklarda görülür. Uçuk virüsü insan vücuduna girip bir kere iltihap oluşturduktan sonra o bölgede var olan sinir düğümüne girerek yerleşir ve vücudun bağışıklık sistemi zayıfladığı anlarda tekrarlar. Uçuk ne kadar hızlı tedavi edilmeye başlanırsa o kadar az sıkıntı yaşanır. Uçuk çıkacağını anladığımız andan itibaren evde yapabileceğimiz yöntemler nelerdir? Hadi şimdi onlara bir göz atalım. En basit ve yapılabilir yöntem olan siyah çay tedavisi. Uçuğun üzerine bir siyah çay poşeti ya da çaya batırdığınız bir pamuk ile birkaç dakika baskı yaparsanız bu ağrıyı azaltacak ve kabarıklığın iyileşmesine yardımcı olacaktır. Aynı işlemi süt ile de yapabilirsiniz. Bir parça pamuğu süte batırın ve doğrudan uçuğun üzerine uygulayın. Bu tedavi en çok uçuk ilk çıkmaya başladığında işe yarayacaktır. Uçuk için buz da kullanabilirsiniz. Temiz bir bezin içine bir parça buz koyup uçuğun üzerine bastırın ve bunu dayanabildiğiniz kadar gün içerisinde tekrarlayın. Bal ve sirke yöntemi. Bal da sirke de uçukla savaşmaya yardımcı olacak antiviral özellikler taşır. Bir yemek kaşığı balı biraz sirkeyle karıştırıp bir parça pamuk yardımıyla doğrudan uçuğun üzerine uygulayabilirsiniz. Sarımsak yöntemi. Uçuğun geçmesinde en etkili yöntemlerden biri olan sarımsak, uçuğun birkaç saat içinde geçmesini sağlayabilir. Ayrıca uçuğun verdiği acıyı da azaltmaya yardımcı olur. Bir diş sarımsağı yarıya kesin ve doğrudan uçuğun üzerine yerleştirin. Eğer uçuk tek uygulamada geçmezse gün içerisinde birkaç kez tekrarlayabilirsiniz. Nane yağı ve çay ağacı yağı yöntemi. Nane yağı ve çay ağacı içerisindeki antibakteriyel özelliklerinden dolayı uçuğun kısa sürede iyileşmesine yardımcı olurlar. Bir kulak çubuğu yardımıyla uçuğun üzerine sürerek günün içerisinde birkaç kez tekrarlayabilirsiniz. Domates yöntemi. Uçuk üzerine bir pamuk yardımıyla süreceğiniz birkaç damla domates suyu uçuğun hızlı bir şekilde kurumasına yardımcı olacaktır.
Son olarak misket limonu yöntemi. Misket limonu uçukla savaşmaya yardımcı olacak antibakteriyel özellikler taşır. Bu yüzden günde üç kez doğrudan uçuğun üzerine bir miktar limon sürmeniz yeterli olacaktır. Uçuk bulaşıcı bir yaradır. Bu yüzden geçtiğinde dahi tekrarlanmaması için öncelikle yastık kılıfınızı ve havlunuzu değiştirip yenileyin. Kullandığınız diş fırçanızı, rujunuzu, dudak kreminizi atın ve yenisini alıp kullanın. Evet, bugünlük de bu kadar. Şimdilik başka bir Ya Bunları Biliyor Musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.